Lokalde niye böyle hatalar verir bilmiyorum ama neyse. Zaten zaman da etmezdi. Önemli olan bana göre bir programın ekranlarında şurayı şununla doldur, burayı bununla doldur değil de işin özünü anlamak. Anladıktan sonra orada bir tool var. O tool nerede? Soru. Sadece soru olabilir. O tool burada dediğimizde yani zaten işin özünü bilen bir arkadaş o tool'u kullanır. Belki tool'la ilgili sorusu olabilir. Yani buradaki tool programla ilgili soruları olabilir. Onlara cevaplarız. Zaten uzun bir mevzu aslında bu. <clears throat> Bugün işin teori kısmına bakalım. İlk fırsatta da bir test ortamı yaratabilirsek içerisinde stok kayıtlarının olduğu, Dinamo'nun içerisinde stok hareketlerini nasıl muhasebeleştiririz? Yani daha doğrusu muhasebeye entegrasyon yöntemiyle nasıl kayıtlar oluştururuz? Bir ona bakacağız. Evet, şeyi anlamak için hani bu stok sistemi kendi başına çalışan bir dünya iken bunun bir de karşı tarafta yansıması olan bir muhasebe sistemi var. Bu muhasebede de bol bol bir takım hesaplar var. Önce bizi yani stok işlemleriyle direkt hangi muhasebe hesapları nasıl çalışıyorlar onu bir algılamamız lazım. Herkes muhasebeci değil. O yüzden biraz canını sıkılsa da biraz detaya girmek zorunda kalacağım. Ben bu tamamen kişisel bir yorumdur. Yanlış anlamayın. Kitap mitap değil de kişisel yorum. Muhasebedeki stok hesaplarını kapsam itibariyle üçe ayırdım. Bunlara bilanço hesapları diyoruz. Stokların stok sisteminde envanter miktarı ve parasıyla direkt karşılaştırabileceğimiz hesaplardır bunlar. İşte 15'li hesaplardır bunlar. Neticede herhangi bir anda, herhangi bir dönem sonunda, herhangi bir anda envanterimde, envanter eşittir bundan sonra stok sistemi diye kullanacağım. Envanterimdeki paraların muhasebedeki hesaplarla karşılaştırılması tamamen bu hesaplar üzerinden yapılması gerekiyor. Tabii bu hesaplara ulaşmak da öyle hemen pat diye bir şey olmuyor. Bu hesaplardan işte 150, 153, 157 bunlar satın alımlarla dolan hesaplar. Ama 151 ve 152 dediğimiz hesaplar ise diğer masraflardan da veya ham maddelerin de kullanılarak oluşturulduğu hesaplar. Dolayısıyla bizim bir de dönem içerisindeki gelir gider hesaplarına ihtiyacımız var. Bunlar da tamamen üretimle ilgili gelir gider hesaplarıdır. Tamamen üretimle, direkt üretime yönlendirebileceğimiz, birebir ölçebileceğimiz veya mantıklı bir anahtar ile dağıtabileceğimiz her türlü gider hesapları da işte ekrana bunların şeyi var burada. İşte 710, 11, 721, 731, 620, 621 ve 623 olarak bunlar da direkt stok yani envanter sistemi ile muhasebe sistemi arasında köprü kuran, olay anında devreye girip işini ondan sonra dönem sonunda bir yerlere paslayan hesaplar. Bir de hani direkt envanterle her zaman kullanmadığımız yardımcı hesaplar dediğim hesaplar var. Bunlar da 730 ve 698'dir. 698 hayatımıza 1,5-2 yıldır bir şekilde halen kimliği ölçülemeyen bir şekilde girdi. İşte enflasyon düzeltme hesabı. 730 ise bazı işletmelerin, her işletmenin değil, muhasebeye bakış açısına, muhasebeyi ne kadar detaylı, ne kadar hakkaniyetli takibine göre, buradaki hakkaniyet yanlış anlamayın, kanunlara göre birebir uymaktan bahsediyorum. Yani kanunlara birebir uyduğunuzda işte genel üretim giderleri dediğimiz bir hesap var. Buradan stok sistemiyle ne alakamız var dediğinizde şu oluyor genelde: işletmenin birebir ölçemediği, işte düzeltme fişleriyle yok ettiği stoklar, ki bunlara diğer stoklar veya ham maddelere dahil olabilir. Önce 730 hesaba atar, ondan sonra da bütün ürünlere belirli bir anahtarla bunu dağıtır. Bunlara yardımcı hesaplar dememin amacı o. Her işletme kullanmak zorunda değil. Her olayda da olmak zorunda değiller. Şimdi bunları biraz teker teker incelediğimizde aslında ne için kullanıldıklarına daha iyi bir gözle bakabiliriz. Her şey 150 hesapla başlıyor. Adı ilk madde ve malzeme. Bir işletme üretim yapan bir şirket ise, yani alsatla uğraşmayan, üretim yapan bir şirketse, devletin gözünde üretim basit. Yani bütün dünyada aynı gözle bakılıyor aslında. Bir takım ham maddeler alınır. Bunlar bir takım ekipmanlar ve işçi yardımıyla işlenip ortaya bambaşka bir ürün oluşturulur ve işletmede bu ürünü satıp faaliyetini bu şekilde sürdürür. İşte burada dışarıdan aldığı ve üretimde birebir ölçerek kullandığı her türlü ham madde, yardımcı madde, işletme malzemesi ve ambalajlar mesela. Bunlar bu hesapta takip edilmek zorunda. Bakın birebir dediğim, yani ben bunu ürüne sokuyorum, işte atıyorum ben bu işi yaparken iki tane de mesela karton kutu kullanıyorum. Tamam bak burada birebirlik denen bir olgu var. Bu ambalaj malzemesi. O da ilk madde ve malzeme. Buradaki ilk madde ham maddeyi ifade ederken malzeme kelimesi de ham madde sayılmayan diğer bütün malzemelere de malzeme diyoruz. Yarı mamul dediğimiz hesap ise işletmenin hedefi doğrultusunda hedef ürüne varmak için herhangi bir şekilde aksiyon aldığı her türlü işlemin T anında, yani herhangi bir anda baktığımızda ortada böyle bir tam bitmemiş bir ürün var ise biz ona yarı mamul diyoruz. Yarı mamuller genelde işletmelerde dönem sonunda imalat alanında bitmemiş işler olarak düşünülüyor. Fakat muhasebesel yorum başka. Herhangi bir şey dönem içerisinde direkt ürün olmaz, muhakkak yarı mamul olmak zorundadır diye bir ibare var. Yani ben direkt bir ürün yapamam muhasebe kurallarına göre. Ben önce onu yarı mamule çevireceğim. Ondan sonra mamule çevireceğim. Yani muhasebeyi birazdan daha açacağız. Biraz sonra, birkaç sayfa sonra. Orada daha biraz da anlamaya çalışacağız. Dediğim gibi yarı mamul işletmedeki herhangi bir insana sorduğumuzda, muhasebeci olmayan bir insana, ya işte bak şu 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 henüz bitmemiş işler, işte henüz tezgahlarda işte ne bileyim bir şeyleri bekleyen, iş gücünü, makinayı veya ham maddeyi bekleyen işlere yarı mamul diyorlar. Ve genelde envanterle uğraşan insanlar bunu dönem sonunda işte şu gün sayım yaptık, bu kadar yarı mamulüm var. Onun bir parasal değeri var. Atıyorum mesela 10 bin lira. Fakat muhasebeye göre 10 bin lira değil. Sen o dönem içerisinde yaptığın her türlü üretim bu hesaptan geçmek zorunda. O arkadaş 10 bin lira diye ölçerken muhasebeci bu tarafta dönem içinde giriş çıkışları milyonlarca ölçebilir. Bunun neti 10 bin lira kalmış diyebilir. Fakat yarı mamul hesabı bu. Her türlü üretimde muhakkak buraya bir giriş ve buradan da ürün olduğunda da bir çıkış olması lazım. Pardon ya, neye bastım? Mamul hesabı dediğimizde artık satılmaya hazır işletmenin temel faaliyet konusunu oluşturan stoklardır. Ya ben bunları satabilirim. Hatta dönem içinde de sattım. Raflarda bekliyor veya işte sevkiyat için zamanını bekleyen her türlü ürün. Bitmiş artık. Buna yapılacak herhangi bir şey yok.
Ticari mallar denen bir hesap var. İşletmenin faaliyet konusuyla alakalı ama kesinlikle üzerine böyle bir saniye bile, bir işçilik bile harcamadan alıp sattığı bütün ürünleri ticari mal diye tasnifliyor. Muhasebe öyle tasnifliyor. İşletmelerde şunu çok görüyoruz. Bir ürünü alıyor, direkt satıyor. Ertesi hafta aynı ürünü kendisi üretip direkt satıyor. Bir sonraki hafta ya kapasitesi yetmiyor, aynı ürünü tekrar alıp satıyor. Şimdi ortaya bir soru çıkıyor. Bu meret mamul mü, ticari mal mı? Genelde işletmeler bunu iki tane ayrı stok kodu açarak takip etmeye çalışıyorlar ama yani kişisel fikrim, buna bir karar versinler. Eğer deminki örnekte 2 hafta alıp sattım, bir hafta ürettiysem muhasebenin temel bakışı şu. Sen bunu ürettin. Bir hafta da olsa ürettin. Bu artık mamul sınıfına giriyor. Ticari mal olarak takip etme. Eğer işletme bu tip olaylarda bunları kesin ayırt etmek istiyorsa envanter sisteminde de iki ayrı kodla takip edebilir ama bunları asla birbirleriyle ilişkiye tutmamalıdır. Yani çünkü bir denetim geldiğinde bu hesaplara çok dikkatli bakılıyor. Mesela ticari mal almışsın, evet. Üretimde kullanmışsın. Dönem sonunda stok sistemine bakıyorum. Ticari mal diye koyduğum stok kodunu X tarihinde bilmem ne üretim işinde kullanmıştım. Sistemde onun için demiş ki ticari maldan çıkış yaptım. Mamul hesabına giriş yaptım. Yani muhasebe gözünde bu zinhar yasak. Ticari mal, ticari maldır. Sen ticari mal alıp burada kullanıyorsan ona da ticari mal değildir. Yarı mamulde, mamulde bir şey de ama ticari mal değildir. Diğer stoklar dediğimiz, pardon, burada bir not düşmem lazım. Bu anlatım tamamen Dinamo'nun içerisindeki stok sistemlerinin ileride muhasebeye nasıl entegre olacağıyla alakalıdır. Bu anlatımda stok sistemimizle alakası olmayan eylemlerden bahsedilmeyecek veya hesaplardan bahsedilmeyecek. Onu bir baştan şerh olarak söyleyeyim de, hani şöyle bir hesap da vardı, onu ne zaman kullanıyoruz? Stok sistemini enterese etmiyor ise o bu anlatımda, bu sunuda onlara yer verilmeyecek. Diğer stoklar dediğimiz herhangi bir şekilde üretime belli bir miktar veya bir dağıtım anahtarıyla dağıtamadığımız ama bir şekilde de o işletmede kullandığımız malzemelerden bahsediyoruz.
Mesela makine ekipman parçaları alıyorum toplu ama bir seferde kullanmıyorum. Bir kez alıp onu hemen kullanıyorsam zaten bunların stok sisteminde bir yeri yok. Bunların yeri direkt gider yazmak. Fakat çoğu işletmemiz şöyle yapıyor. Ham madde deposu gibi malzeme depoları vardır. Bakımcıların bile kendi depoları vardır. Adam orada miktar takip etmek, para takip etmek istiyor. Bu durumda bizim için onlar da birer stok kodudur. Özellikle depo dediğimiz kavramlarla ayrıştırılmalı. Onlar tüketildikçe ay sonunda sayılır. Bu kadar tükettik. Nereye tükettik? Havaya, herhangi bir ürüne değil. Bunlar işte mesela bunlar 730'a gider yazılır. 730'dan tekrar bütün ürünlere dağıtılır. Deminki slaytta gördüğümüz, ama yanlış yere gittim. Burada gördüğümüz yardımcı hesaplardaki 730 tamamen bu amaçla düşünülmüştür. Yoksa 730'un stok sistemiyle hiçbir ilgisi yoktur. Ama işletme dediğim gibi diğer stokları bir şekilde dönem sonu sayım usulüne göre ben bunları gider yazacağım dediğinde işte şimdi stok sistemiyle bu hesabın bir ilgisi olmaya başlıyor. Tekrar özür dilerim. Devam edelim.
Estağfurullah, teşekkürler.
Evet, verilen sipariş avansları. Bu hesap Türkiye'mizde iki amaçlı kullanılıyor. Birisi gerçekten bir uzun vadede gelecek bir şey için verilen avans tutarları buraya işlenir. İki, Türkiye'mizde asıl bu iş ithalat işlemleri için kullanmaktadır. Buna ithalat hesabı da diyebiliriz aslında. Yapılan ithalatların veya uzun soluklu siparişler için önceden bedellerin izlendiği hesap. Burada tabii ortalık bu hesapla beraber karışmaya başlıyor. Bu hesapların işte ithalat dosyası bazında açılması mı, açılmaması mı gerekiyor? Bir takım sorunlar çıkmaya bu hesaptan itibaren, bu hesapta özellikle sorunlara birazdan bakacağız.